Selçuklu mimarisi ile Ahi Evran Camii temeli atıldı. Tavşanlı Çukurköy Sanayi Sitesi'nde yükselmeye hazırlanan Ahi Evran Camii sadece bir ibadet alanı değil, külliye konseptiyle bölgenin sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarını da karşılayacak. Çukurköy Sanayi Sitesi'nde Ahi Evran Camii'nin temel atma töreni devlet erkanı, yerel yöneticiler ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleşti. Selçuklu mimarisiyle inşa edilecek cami, külliye özelliğiyle hem manevi hem de sosyal bir merkez olmayı hedefliyor.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا.
Projenin temelinde ve ortaya çıkmasında emeği olan Kütahya'mızın ahi babası Sayın Milletvekilimiz Mehmet Demir Beyefendi, aynı zamanda bayrağı ondan devralan Yasin Demirci Beyefendilerin de direktifleri, emelleri doğrultusunda inşallah burası ahilik geleneğinin, fütüvvet ahlakının esnafımızca benimsenmesi, kabul görmesi ve inşallah yetişecek olan çırakların, kalfaların bu güzel öğretiler ve ahlaki prensipler doğrultusunda esnaflık hayatına başlaması için geliştirilecek projelere de odak noktası, merkez noktası olacaktır. Bu da Rabbimizden en büyük niyazımızdır.
Çukurköy Sanayi Sitesi'nde yapımı Ahi Evran Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından gerçekleştirilecek olan Ahi Evran Camii'nin temel atma merasimine hoş geldiniz, şeref verdiniz. dört yüz metrekare ibadet alanı üzerine yedi yüz kişilik kapasitede olacaktır.
Uzun zamandır konuşup yapmaya çalıştığımız şeyleri e, paylaştığımızda karşılığında çok ciddi anlamda bir teveccüh gördüm. Bu anlamda da bu desteği veren, duasını esirgemeyen, maddi manevi her türlü desteği veren tüm esnaf arkadaşlarımıza hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Buradaki Ahi Evran Camisi bütün esnafın camisi olacak inşallah. bin kırk dört tane yeni sanayi sitemizdeki bulunan dükkanla birlikte önceki dükkanlarla beraber yaklaşık bin beş yüz tane iş yerinin e, çalışanlarına, sahiplerine hizmet verecek olan bu camimiz az önce sadece bir cami olarak değil, bir külliye şeklinde vatandaşın ve esnafın bütün eksiklerinin tamamlanması için hizmet verecek bir külliye olacak inşallah.
Büyük bir eksiklik. Bugüne kadar tabii burada bu cami büyük bir eksikliği kapatacak ve büyük bir ihtiyaca cevap verecek.
Buna öncülük eden milletvekilimiz Sayın Mehmet Demir Beyefendi'ye, Gürsoy ailesi adına İrfan Bey'e ve burada bundan sonra katkı sağlayacak bütün esnaf kardeşlerimi tebrik ediyorum. Takdirlerimi kendilerine sunuyorum. Allah kabul etsin. Bu camiler, mekanlar bizim toplumumuzda, halk arasında Allah'ın evi olarak bilinir. Bu tabii soyut ama şudur herhalde, Allah, kulun Allah'a en yakın olduğu yerdir camiler. Dolayısıyla burada secde edilen mekanlardır. Ve kulun Allah'a karşı ubudiyetini en mütenahi bir şekilde ve en yüksek zirvede ifa ettiği bir yerdir secde anı ve buranın yeri de camilerdir. Bu vesileyle hakikaten büyük bir hizmettir. Allah camilerimizden minarelerimizi eksik etmesin.
Bu mutlu günde hep birlikte olmaktan ben de çok mutluyum. Uzun zamandır ihtiyaç olan bir cami inşallah hayata geçirilecek. Başta bizzat şahit, şahit olduğum Mehmet Demir Vekilimizin katkılarıyla, İrfan Gürsoy Beyefendinin sponsorluğuyla, müftülüğümüzle, Sayın Kaymakamımızla, bütün kurumlarımızla hep beraber inşallah bu hizmeti de gerçekleştireceğiz.
Tavşanlı Sanayi Sitesi Ahi Evran Camii temelini katkılarınızdan dolayı, bu katkılardan dolayı şahsım ve esnaf arkadaşlarım adına, sanayimiz adına sizlere teşekkür ederiz. Sanayi sitemiz ve camimiz için her türlü çalışma ve gayret içinde olan ilçemiz Ahi Babası Mehmet Demir'e, ilçe müftümüz Mehmet Hakan Bey'e ve iş adamımız İrfan Gürsoy'a sonsuz teşekkür ederiz. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, ilçe ahimiz, milletvekilimiz Sayın Mehmet Demir, şahsında il ahisi olarak sanayimizdeki Ahi Evran Camii'nin temelini atmak bizlere nasip oldu. Rabbim esnafımıza, milletimize ve devletimize aşkla, şevkle hizmet etmeyi bizlere nasip etsin. İlçe Ticaret Odası Başkanımız Sayın Davut Efe, Ziraat Odası Başkanımız Sayın İsmail Akpınar ve ilçemiz Esnaf Odaları Başkanlarıyla birlikte birlik ve beraberlik içinde hizmet ediyoruz. Rabbim hepsinden, hizmet edenlerin ve katkı sağlayanların, sağlayanların cümlesinden razı olsun. Ahi vekilimiz ve ahi il ahisi olarak bizler esnafımızın hizmetkarıyız. Sanayimizin rahmetli vefakar ve cefakar başkanı İbrahim Sezgin'i rahmetle, minnet, minnetle anıyoruz. Onun izinden yürüyüp başarılı olmaya gayret edeceğiz. Temelini atmakta olduğumuz Ahi Evran Camisi inşallah külliye gibi donanımlı olacak.
Sayın Milletvekilim, sanayi sitemizin camisini biz külliye gibi düşünüyoruz. Çünkü içinde proje merkezi de olabilmesi ve birçok projelerimiz var. Bu projelerimizden bir tanesi Bilişim Teknolojileri İş Eğitim Merkezi, yüz yataklı on dört derslik meslek eğitim merkezi ve enerji kooperatifi gibi birçok projelerimiz var. Destek sizlerden, gayret bizlerden, muvaffakiyet Rabbimden.
Ya Rabbi bize dürüst bir hayat, temiz bir ölüm, mahcup olmayacak bir hesabı nasip eyle. Güzel ahlakla bezenmiş bir iman, bizi ahirette kurtaracak salih ameller nasip eyle.